Evet, şöyle bir herkesin elini sıkayım önce.
Siyasete dönüp dönmeyeceği merak edilen Cumhurbaşkanı Gül, görev süresinin bitmesinin ardından ne yapacağıyla ilgili ilk sinyalleri verdi. Çankaya Köşkü'nde Cumhurbaşkanlığı muhabirleriyle bir araya geldiği resepsiyonda konuşan Gül, Cumhurbaşkanlığı görevi bittikten sonra partisine döneceğini açıkladı. Gül yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanlığım bittikten sonra şüphesiz ki partime döneceğim. Benim için tabii ki doğal olan şeydir. Ben göreve gelirken bağımsız gelmedim. Siyasi kimliğimi biliyorsunuz. Çeşitli safhalarda hizmetimi sürdüreceğim dedi. Gül açıklamasında Cumhurbaşkanlığının fiili olarak sona erdiğini ancak görevinin yirmi sekiz Ağustos'a kadar resmi olarak devam edeceğini de belirtti. Geride bıraktığı yedi yılda da değinen Gül, artılarıyla eksileriyle yedi yıl geçti. yedi yıl içinde çok şey oldu. Ben geçmişle o kadar çok uğraşmam. Geleceğe bakarım. Sabırla problemlerin aşılması yönünde davrandım ifadelerini kullandı.